Evet, ürünümüzün montajına başlayacağız. Bölge karanlık olduğu için şöyle fenerle bir aydınlatma sağlıyoruz. Biraz geçe kaldık. Şuradaki parçamızı alacağız. Bunu parçalamak biraz uzun zaman alacak. O yüzden ufak ufak sökümleri anlatacağım. Öncelikle teyip çerçevesi, onun altında dijital klima ünitemiz, onun üstündeki hava kanalları, daha sonra bu göğüs, şu taraf derken buralara ulaşacağız. O şekilde devam edecek. Fenerimizi koyalım tekrardan. Arkadaşlar şimdi benim ayak altı aydınlatmaları aldığım kontak enerjimiz vardı. Bu kontak enerjimiz şu şekilde çalışıyor. Direksiyonun altında ve üstünde bulunan kapağı ayırıyoruz. Kapak ayrıldıktan sonra orada bizi bir tane soket bekliyor. Bu soketi çevirici soketle çoğaltıyoruz. Kesinlikle kesip biçme yok. Arabanın orijinalliğini bozmamaya özen göstererek bir takım şeyleri yapıyoruz. Ön tarafta biz bir grupta yayınladım. Dedim bu direkt mi yansın yoksa far sensöründen bilgiyi alarak mı yakalım diye sordum. Genel itibariyle genel kanı far sensöründen e, gelen voltajdan yansın. Yani bir ortama girdiğinizde ambiyans yansın oldu. Ambiyansımız zaten yanıyor. Görüyorsunuz, sıkıntı yok. Haricinde söylemek istediğim, buradaki kapı aydınlatmalarımız var. Şöyle şu şekilde gösterirsek hoş bir ışık sağlıyor. Ürünün çalışıp çalışmadığını test ettim. Direkt enerjiyi buradan alacağız. Normal şartlarda dijital klima ünitesinden alacaktım, vazgeçtim. Çünkü ürünün ön tarafta bulunan sensörle birebir çalışmasını istiyorum. O şekilde yapacağız. O yüzden burayı açtım. Burada hazır tesisatım var çünkü oradan direkt üstten alacağım. Evet. Şu an yapmış olduğumuz işlem çerçeveyi sökmek olacak. Çerçeveyi şu orta parmağınızı bir yerden ekrana basıp diğer yerden kastırarak açılacak. Şöyle birinci tarafı yaptık. İkinci tarafı yaptık. Şuradan alayım bunu. Evet. Orada zaten bizim kokularımız vardı. Onlar düştü. Herhangi bir yeri kırmadan bunu almaya özen gösterin. Tek elle çalışıyorum. Daha iyi bir görüntü çıkması için. Şu an ekran çerçevemizi aldık. Ekran çerçevemizi sökmekteki amacımız dijital klima panelimiz şuradaki çakışmadan dolayı gelmiyor. Dolayısıyla bunu almak zorundasınız. Şurayı bir boşaltalım. Öncelikle arabayı söküp takmaktan kesinlikle herhangi bir korkunuz, endişeniz olmasın. Yapacağınızı umuyorum. Zaten bu videoyu çekmemdeki amaç da bu. Şimdi sırada dijital klima ünitemiz var. Dijital klima ünitemiz tamamen tırnaklı yapıya sahip. İçinde herhangi bir yerden vida tutma gibi bir şey söz konusu değil. Bu arada burada kablomuz da var. Yetmezse kablodan e, kullanacağız. Şöyle kemik aparat sayesinde ufak ufak kastırmalarla alacağız. Evet. Ufak ufak sökümler başladı.
Videomuza devam ediyoruz. Şu an yan taraflardan kastırarak dijital klima ünitemizi aldık. Arkada soketi vardı. Ben bu soketi söktüm. Bu şekilde geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle kenara bir yere koyuyoruz. Şimdi sırada ekranımızın altında bulunan klima ızgarası var. Klima ızgarası da kesinlikle tırnaklı yapıdadır. Herhangi bir şekilde bir yerden vida ile sabitlenmemiştir. Bunu da direkt alacağız. Yine ben alındığı zaman videoyu tekrar başlatacağım. Evet. Şu an bunu da aldık. Ortada bir tek dörtlü tuşumuz kaldı. Dörtlü tuşumuzu da alacağız birazdan. Soketini söktüğümüzde bu boşa çıkmış olacak. Evet, burada bulunan klima panelimizi aldık. Dörtlümüzün soketi, klima panelimizin soketi. İçerinin yapısı bu şekilde. Şimdi bu göğüsü alacağız. Bu göğüsü almamız için, daha rahat çalışabilmemiz için şuradaki civatayı sökmemiz lazım. Bu civatayı sakın unutmayın. Gerisi tırnaklı yapı. Şimdi göğsümüzü alacağız. Yan taraftan şu airbag kapağını sökeceğiz. Ondan sonra komple alacağız bunu. Yemek aparatımızdan. Evet. Attırarak biraz kibar davranmaya çalışın arkadaşlar. Bu işi ilk defa yapacak kişilere söylüyorum. Hem birçoğunuz illaki bir şeyleri bir yerlerden sökmüşsünüzdür. Kapağı aldıktan sonra burada bir soket var. Airbag soketi. Onu alacağız. İşlemler tüm hızıyla devam ediyor. Airbag kapağını aldık. Komple dijital klima ünitesi üstündeki havalandırmayı aldık. Havalandırma menfezini. Buradan o tarafa doğru gideceğiz. Sebebi şu: ağırlık burada. Buradaki tırnakları attırırsak oranın gelmesi daha kolay olacak. Oradan buraya gelirsek tırnak kırma gibi bir handikap var. O şekilde düşünüyorum. Çoktan aza doğru e, ilerleyeceğiz. Birçoğunu aldık. Yani buraya ulaşmak çok zor. Ama yapacağız. Ee, bu tarafı aldık. Oraya doğru gidiyoruz şu an. Burayı da aldığımız zaman göğsümüzü komple çıkarmış olacağız. Evet, bu parçayı söktük sonunda. Ee, şurada bizim airbag yazan yazımız var. Onu da aldık. Soketli. Kontağı açtığınızda orada airbag yazısı yazıyor. Şimdi şu plastik parçayı sökeceğiz. Plastik parça, yani arka tarafı şu şekilde. Burada gördüğünüz tırnakları birer birer attırarak yeni ürünümüzü buraya birebir sıfır montajını yapacağız.
Şöyle göstereyim o zaman. Ürünümüz bu şekilde. Bu buraya montajlanacak şimdi. Far sensörümüz şu an bilgi vermediği için ambiyansımız yanmıyor. Dün ledimizin montajını yapmıştık. Toplamasını size çekemedim. Dediğim gibi hava bir hayli kararmaya başladı çünkü montaj bittiğinde. Toplama videosunu dolayısıyla çekemedim. Anlatmak gerekirse airbag kapağımızı kapattıktan sonra göğsümüzün montajını yaptık. Tabii ilk montajımız bu. Daha sonra airbag kapağı, göğsümüz geldi. Dijital klima ünitemiz geldi. Onun haricinde üstündeki havalandırma menfezimizin montajını yaptık. Tuşlarımızın arkasında bulunan soketlere dikkat ettik. Tüm soketlerin kullanımını test ettik. Çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. En son teyp çerçevemizi kapattık. Ürünümüz çok ışık geliyormuş gibi gözükebilir ama çok loş bir ışık. Gözü yormayacak bir ışık ve diğer Toyota'nın ambiyansında bulunan mavi ledle aynı. Aracınıza değer katmış oluyorsunuz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.